Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Camtasia Studio sekizden nasıl renk efekti verilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Camtasia Studio sekiz programımıza giriyoruz. Buradan e, bir tane videomuzu seçiyoruz arkadaşlar. Ben bir tane video seçtim. Oscar'a aday olan bilmem ne bilmem ne. Şuradan sesini kısalım arkadaşlar hemen. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi buna renk efekti verelim arkadaşlar. Visual Professional bilmem ne. Ondan sonra arkadaşlar burada böyle bir, iki, üç, dört tane seçenek var. Buradan Colorize'ye tıklayacağız. Ama ilk önce videomuzu kesmek için S'ye basıyoruz arkadaşlar. Buradan mesela ben S'ye bastım. Gördüğünüz gibi kesildi videomuz. Mesela ben burayı ee, ne yapayım? Burayı mı yapalım? Evet, burayı yapalım. Burayı mesela turunculaştıralım veya kırmızı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı. Şimdi gördüğünüz gibi bir başlatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar renk efekti verdi. Şimdi burayı da keselim. Mesela ben burayı arkadaşlar ne yapmak istiyorum? Kırmızı değil, sarı yapmak istiyorum mesela. Gördüğünüz gibi sarardı. Ondan sonra burayı keselim. Burayı mesela ben arkadaşlar ne yapmak istiyorum? Ne yapayım? Pek gerek yok ya. Mesela ben bunu yakınlaştırmak istiyorum arkadaşlar. Mesela şey yaptıklarımı, neydi o? Renk verdiklerimi yakınlaştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bir görün sizde. Şimdi bunu nasıl yakınlaştırırız? Zoom, zoom'a gir-, geliyoruz arkadaşlar. Buradan hemen böyle bir seçelim. Mesela şöyle arkadaşlar. Seçtiğimizde şöyle bir uzaltalım arkadaşlar. Ondan sonra şey yapalım, büyütelim. Bir bakalım bir ne olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi burada ne yapalım? Şöyle yapalım. Şunu görsün arkadaşlar. Buradan da şöyle hemen şöyle. Evet, gördüğünüz gibi. Buradan da büyükleştirelim. Bir de bunu izleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar renk efektini e, buradan öğrendiyseniz ne mutlu bana. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.